Güzel. Ben değmemiştim ki. Bu güzel birlikte Sky Factory'yi oynayacaktık da. Ben bunu bu arada iki kere oynadım. O kadar saçma bir sürümdeydi ki. YouTube'dan bakıyorum. Benim oynadığım sürümde kimse oynamamış. Yani bulamadım çünkü. Ben nerede lan benim? Ha, parlaklık daha en baştaymış. Fulle. Tamam. Şimdi öyle bir şey yani hiçbir şey yapamıyorduk o yüzden. Ben videoyu açıyordum. Yani bir şey yapamıyorduk çünkü bilmiyordum. Şimdi hemen bir tane yaprak boşa gidecek ama bir şey olmaz yani. Mecbur yapacak bir şey yok. Şimdi bunu daha çok biliyorum çünkü izlediklerimin bütün hepsini neredeyse V dört, V beş. V üç bile yok neredeyse. Var da yani. Ödüm patladı. Bu arada otuz iki tane kemik tozunu ben aldım. Çünkü bir yerden sonra sıkışıyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Ben de aldım mecbur. Oynadım bunu zaten. Ananı. Ha, eğilsene. Şimdi hemen odunlarımı şöyle iki katına çıkartarak büyütelim alanımızı. Tasarruflu kullanalım. Çubuk lazım, çubuk. Çubuk lazım, çubuk. Bu arada bu V dört benim oynadığımın sürümü belirsiz. Sürümsüz benim oynadığım. <laughs> Yemin ediyorum öyle bir şey ki yani. Hayır, yapraklar yok et, olmayın. Bana çok lazımsınız. Hem de acayip fazla lazımsınız. Ya yok olmuşsunuz ya. Bunlarla birazdan ne yapacağımızı göstereceğim. dokuz on. Şu an bir tane. on beş, on altı. İşte iki tane daha lazım ya. Neyse. Bir tane daha olur. Stick yok. Ya çüş yani. Fidanım yok. Neyse yaparız. Yapılmasa zaten.
Aha, bir sürü yaprak. <laughs> Yaprak görünce çıldırıyorum. Öncekinde toprak da yapılmıyordu, o yüzden gelişemiyorduk. Bunda da ağaç fidanı ekemedim. Kömür fidanı yaptım. Kömür ağaç fidanı ekemedim. İzleyecektim de dedim boş ver. <laughs> Videoda zaten çok bir şey yapmayacağım. Evet, bu videoda öyle çok bir şey yapmayacağım. Daha çok kutlama. Bana ihtiyacım olan şey toprağım var. Toprak ayıklama şeyini yapalım. Şuradan bir altı tane daha yap da bari. Dur, toprak yapabilirim be. O bayağı yaparım ya. yedi tane. İyi. Hemen topraklarımı ver. Buraya yapalım bence. Burası güzel. Bir blok daha harcayalım da tam olsun. Şuraya. Şuraya. Ve buraya. Tamam. Bunu buraya. Etraftan düşmesin diye yaptım bunu. Ve toprak benim umurumda değil. Bütün hepsini harcayacağım. Ağaç fidanı sıkıntımız artık hiç yok. Tamam, bayağı taş şeyi verdi bana. Taş yapabilmemiz için. Şimdi ben şu, bunların ismi neydi? Evet, burada gözükmüyor. Peble. Peble. Neyse artık. üç tane yapılıyor. Bana da lazım olan üç taneydi. O yüzden ağacı kırmamıştım. Hemen şöyle, evet. Üstte de yaprak vardı. Aynen. Aynen. Bunu bu şekilde yaparak gene büyütemiyoruz galiba. Denedim ama. Yok, olmadı. Büyülü altın elma yapmamız çok güzel buldum. Bu ne flütmüş. Bu wood hammer ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu quest book mükemmel işe yarıyor. Tutorial'i getiriyor bana. Bir bozukluk oldu. Buradayken eşyaların ismini göremiyorum.
Hop. Magicar. Aa, rastgele bir şey. Uhu! Viu. Viu. Sonic. Sonic. Sonic X'i. Ben iyi Sonic olamam. Ya. Yağmur da başladı. Çok güzel. Mükemmel. Ağacımız büyüdü. Onun. Bu videoda alanı genişletip kapatırız. Çünkü dediğim gibi hiç böyle çok bir şey yapmayacağım. Allah aşkına şu yağmur durdur, beynimi döndürdü yemin ediyorum. Aynen. Şimdi ee, böyle bu toprakları bir daha bir ayıklayalım. Toprak şu an önemli değil. Bir tane ağaç yapsam yetiyor bana. Yetiyor bana zaten. Ya onu da kemik tozuyla biteceğim. Bir farkı yok yani. Dur şunu deneyecektim ya çünkü. Bunu kırınca mı geliyor? Galiba. Aynen. Makas görevi geliyor bu galiba. İsmi neydi bunun? Yok. <laughs> Canım başını mangara. Alanı biraz büyütüp kapatırız dedik. Şimdi alanı büyüteceğiz. Toprakları yapalım biz. Hmm. Kemik tozuyla mı kemik bloğu yapılıyor? Kemikle yapılması gerekmiyor mu? Aksi. Pik. Oğlum, garip garip şeyler var ama bir anlayamadım yemin ederim. Şunları yapacağım mı, polis mi arayayım? Dur bu kadar etmez. Alanı büyüteceğim desem bana iyi ver ha. kırk iki tane. Şimdi büyüt büyüt bitmez. Sen şundan bir tane daha ver bana. Ben bunu çok sevdim.
Hoppa. Şu ince blokları da tutturması bayağı zor. Alıştın mı? Alışıyorsun ama. Ya boşuna gitti bir tanesi ya. Discord'da bir videoda sussa yemin ediyorum şaşıracağım. Bir artı dur bak bir artı bir. Mükemmel mantık. Yaşar mükemmel bir atlayış. Hadi şöyle güzel bir şekil verelim hemen. Mükemmel şekil ustasıyla. Ya bir tane blok eksik ya. Oh tüh be. Bre. Zupkeleme. Artık adada daha çok koşacak yer var. Mükemmel oldu burası ya. Bekle. Mükemmel olmadı. Heh. Şimdi işte mükemmel oldu ada. Aa dur, karşı tarafına da yapacaksın şimdi bunu. on iki tane yeter herhalde. Orası nasıl olmuş? üç tane fazla kaldı. Bu üç taneyi de ne yapacağım biliyor musunuz? Yok, onu yapmayayım. Varil olarak kullanabilirim mesela fıçı. Bu su yapıyor. Ben taş yaptım mı hiç? Benim taşım yok. Ha doğru, ben yaptım da harcadım. Ama odayı güzel yaptık ya. Ben de taş balta yaptım diye hatırlıyorum değil mi?
Ha tamam. Bir tane daha taş yapalım hemen. Bir şey gösterecektim o yüzden. Ha, bu da lav yapıyor çünkü yani şeyle yapmamız bir tık sıkıntı olacak. Şimdi ben bunu baktım ama yani nasıl üretiyor, bir şey çıkıyor ama yanıyor. Taşı bırakması lazım. Conveyor nasıl yapılıyor? Burada vardır belki conveyor. Bu ne? Plant Forge. Spider-Man olacağız ya. Bu ne? Cat Crate. Yok bana lazım değil. Ben... Bu ne? Altın mı istiyor? Ya nasıl tahmin ediyorum ya? Benim beynim yemin ediyorum var ya. Bunu gördüm de buna bakmadım. Ha bu demir bak şimdi. Netherite. Bu da diamond ister yani mantıken. Zaten bunlara bakmıştım da. Bak bu demir, bu kömür istemesi gerekiyor aslında. Bu taş. Yok abi yemin ediyorum oyun benden daha akılsız ya. Bir tane daha toprak yapabiliyor muyum? Yapıyorum çünkü bundan da yaprak çıkıyor. Evet. Ve bundan kemik tozu da çıkıyor. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın.